Takvim yaprakları iki bin yirmi bir yılını gösterdiğinde Emrah Elveren Yalova'nın Altınova ilçesindeki Öğrenci köyünde akrabalarıyla birlikte Bursa'ya geldi. Burada arkadaşının oğlu Ahmet Şey isimli kişi vardı ve aslında buraya geldikten sonra ondan bir daha haber alınamadı. Ailesinin yine durumu polis ekiplerine, jandarma ekiplerine bildirdiği belirlendi ve ailesi aslında bu kaybın peşini de bırakmadı. Daha sonra aslında bu durumu takip ederken, bu gündemi takip ederken bir yandan da e, Müge Anlı programına katıldılar ve orada aslında Ahmet Şeyh'in de katılmasıyla birlikte Ahmet Şeyh'in çeşitli özellikle verdiği e, söylemlerdeki çelişki nedeniyle Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı e, soruşturma dosyasına dahil etti ve bu soruşturma dosyasının ilerlemesiyle birlikte de Ahmet Ş. gözaltına alındı. Daha sonra tutuklanarak cezaevine gönderildi. Tabii yaklaşık bundan beş gün önce bizim bulunmuş olduğumuz Bursa'nın Osman Gazi ilçesindeki Fırıncılar Sokak'taki işte bu evin hemen arka bölümünde bulunan bahçede e, yine bir inceleme yapılmak istendi ve yapılan incelemelerde e, çeşitli mühtelif kemik parçalarıyla birlikte e, bir diş izine rastlandı e, ve bunlara rastlandıktan sonra tüm bu e, aslında numuneler alınıp adli tıpa gönderildi. Diğer yandan da bunların e, Emrah Elveren'e ait olup olmadığı ile alakalı incelemenin yapılabilmesi için de aileden D N A örneği istendi. Aile D N A örneği verdi ve yapılan eşleştirmeler sonucunda da e, işte o bulunan kemik parçalarının ve dişin Emrah Elveren'e ait olduğu e, belirlenmiş oldu. E, tabii özellikle buraya baktığımız zaman bu evin hemen arka bölümünde bir bahçenin olduğunu e, buradaki yaşayanlar söylediler. E, Osman Gazi ilçesi Fırıncılar Sokak'taki e, dört bölü A bölümlü binanın hemen arka kısmında bulunduğu e, değerlendiriliyor bu bahçenin ve bu bahçeye e, Emrah Elveren'i öldürdükten sonra e, çeşitli kemik parçalarını gömdüğü e, tabii anlaşılmış oldu. E, tabii soruşturmayla birlikte aslında e, birçok soru işareti de akıllarda giderilmiş oldu. E, şu anda bir cinayet şüphelisi olan Ahmet Şeyh'in tutuklu olduğunu ve cezaevinde olduğunu da ayrıca belirtelim.
Güle notları için teşekkür ederim. O sır cinayet, cinayete ilişkin tabii detaylar aydınlanmaya başladı ama bu cinayet neden işlendi sorusu gündemde. Bu sorunun yanıtına bakacağız. Ramazan Almaçar ile birlikteyiz. Ramazan, çok konuştuğumuz başlıklardan biriydi. Neler biliyoruz detaylara dair?
Şimdi benim o görüntüde dikkatimi çeken nokta e, o arka tarafında e, bahçede kazı sonucunda ortaya çıkan kemik parçalarının D N A eşleşmesinin kayıp Emrah'a ait olduğu hı hı. tespit edildi. E, aileden çünkü örnekler alındı D N A eşleşmesinde. Şimdi Gencin dört yıl önce kaybolduktan sonra ne zaman öldürüldüğü önemli.
Evet.
Ya da bu cinayeti tek kişi mi işledi, birileri yardım etti mi? Şüpheli olarak tutuklanan isim Ahmet Şeyh şu anda cezaevinde cinayet baş şüphelisi olarak tutuklu durumda. Şimdi benim dikkatimi çeken, yayının başında söyledim. Oradaki bina eğer başka kişilerin de oturduğu iki katlı, zeminle birlikte üç katlı sanırım. Çünkü bir insanı öldürdükten sonra bir yeri kazmak, o cesedi yok etmek için gömmek çok kolay bir şekilde yapılacak bir durum değil.
Tabii ki.
Birileri ortak hareket etti mi? O binada oturan çevredeki vatandaşlardan bu durumda şüphelenip polise haber verenler oldu mu?
Oldu mu?
Görgü tanıkları çıkabilir. Çünkü e, metrelerce bir yer kazacaksınız. Ardından bir insanı gömeceksiniz. Bu en az üç dört saatinizi alabilecek bir zaman dilimi. Şimdi katledilen genç oraya nasıl katledildi? Bir de şimdi Allah rahmet eylesin, kemik parçalarının yoğunluğuna baktığımız zaman cesedin bir artık e, vücut bütünlüğünün bozulduğunu ve çürümeye gittiğini anlıyoruz. Bir vücut bütünlüğünden ziyade kemik parçalarına ulaşıldığı için muhtemelen kaybından kısa süre sonra cinayete kurban gitmiş gibi gözüküyor. Hı hı. Yani orada kadavra köpeklerinin de devreye girdiği aşikar. Çünkü o noktada e, Yalova Jandarma Komutanlığı'na bağlı JASAK, e, Jandarma Suç Araştırma hı hı. Timlerinin yaptığı çalışma değerli. Ama bu cinayet zanlısı olarak tutuklanan kişi eğer katil, şu anda cezaevinde olan şüpheli ise suç ortakları var mı? Tek başına mı bu cinayeti gerçekleştirdi? Bunu bilmiyoruz. Tabii beraber arkadaş oldukları e, konuşulmuştu. E, A T V'de Müge Anlı'nın programında çok detaylı bir şekilde incelendi konu.
Evet.
E, ve can...
Peki bu cinayet neden işlenmiş olabilir? Bunu biliyor muyuz?
işte şu an için zaten şüpheli cinayet e, suçlamasını kabul etmiyor. Hı hı. Neden işlendiğiyle ilgili jandarmanın soruşturması akabinde adliyeye, savcılığa gönderilecek bu fezleke, hazırlanacak iddianamede ve şüphelinin vereceği ifadeler önemli. Çünkü cep telefonu kayıtları incelenecek. Aralarındaki iş arkadaşlığının samimiyeti ne boyutta? E, çünkü televizyon programında bir araçtan bahsediliyordu.
Evet.
E, araç işte alıp gittiği iddiası vardı Emrah'ın ama Emrah'ın öyle bir durum olmadığı söz konusu ortaya çıktı. Maalesef işte bir alacak verecek meselesi mi, başka bir konu mu? Bunlar şu anda tamamen muallakta olan konular. Tabii ki soruşturma evresinde şu an için polisin, daha doğrusu soruşturma yürüten jandarmanın bilgi alabileceği tek isim Ahmet Ş. Ama bilgi alabileceği tek isim şu anda resmi evrakta şüpheli olarak görülen kişi olarak.
Ama dediğin gibi bağlantılar.
Ben biraz önce tekrar onun altını çizmek istiyorum. Bir cesedi ortadan yok etmek için tek kişinin kimseye görünmeden yapma ihtimali çok az.
Hı hı.
Belki korkup ihbarda bulunamayan vatandaşlar vardır. Bunlardan gelebilecek ihbarlar önemli. Eğer tek başına işlemediyse ve eğer şüphe, şu an şüpheli bulunan kişi gerçekten bu cinayeti işleyen kişi ise Ahmet Ç'nin yanında birileri var mıydı, tek başına mıydı, değil miydi?
Evet.
Bunlar alınacak ifadelerden ve verilecek bilgilerden ortaya çıkabilecektir.
En azından o cinayetin sır perdesinin bir kısmı aralandı ama önemli bir kısmı hala kapalı.
Ya şu aynen son olarak şunu söyleyeyim.
Evet.
Her aile kayıp olayları çok acı.
Tabii.
En azından bir mezar taşı olsun diyor aileler. Allah rahmet eylesin.
Çok da haklılar.
E, umutlu bekleyiş maalesef bir acı vefat olayına döndü ama en azından çocuklarının akıbetiyle ilgili bir cevap bulmuş oldu acılı aile şimdilik.
dört yıllık kayıp gizem çözüldü diyoruz ama tabii daha çözülmeyen kısımlar da var.
Evet.
Ee, soruşturmaya, araştırmaya devam edeceğiz.